Tüm internette dalga geçen sitenin hikayesi.
Bundan yirmi yıl
Ya da oo, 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 oo. Biramı aldım. Oha oğlum, sen bira falan içiyorsun yayında, havalı mı lan?
önce kurulan bir forumun büyümesinin ardından tarihte gördüğünüz en bela gamer topluluğu kuruldu ve E A Games'ten Twitter'a, World of Warcraft'tan Microsoft'a, Justin Bieber'a, Walmart'a, aklınıza gelecek
Baby, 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 oh.
her yere saldırılar düzenlediler. Hatta bu saldırıların bazıları yüzünden F B I tarafından soruşturuldular.
Allah Allah.
Evet, bugün sizlere büyük gamer topluluğunun yaptığı troll saldırıların inanılmaz hikayesini anlatıyorum.
Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Yüzüne nur iniyor reis. Ya evet, o ekranı kıstım da yine böyle oldu. Demure. Halledeceğiz, hepsini halledeceğiz. İstanbul'da deprem olmuş evet. dört nokta iki mi diyorlar, bir şey diyorlardı. Geçmiş olsun.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell.
Yasir on kişi abone gitmiş. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Elraenn yayını var mı? Yok kardeşim. Elkuer. Sen fırıncı yaz. Ekibim sana yardımcı olsun güzel kardeşim, tamam mı? Canlı yedi yirmi dört yardım eden ekibimiz var. Onlar sana yardımcı olur. Evet. Bir kişi gelmiş çete ilk sohbetine orospu çocuğu yazmış. Kim olduğunu sormadık ki. <laughs> Azıcık beyin edin lan.
CharmQuell. Hiroyuki isimli Japon bir programcı insanların gelişen internetle birlikte rahatça sosyalleşebilmesini istiyordu. Bu ana fikirle birlikte bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde internet tarihinin ilk forumlarından olan two channel'ı kurdu. İnsanlar burada çeşitli şeyler hakkında konuşabiliyor, M S N gibi chatleşebiliyordu.
Oğlum M S N vardı bir ara la.
Anlayacağınız günümüz Reddit gibi forumlarının atasıydı two channel. Ayrıca Japonya'nın en popüler sitelerinden birisiydi o dönemde. Bu yıla kadar two channel sadece Asya bölgesinde kullanılabiliyordu. Sonrasında Amerika'da yaşayan Christopher isimli bir girişimci, Hiroyuki'ye bunun aynısını Amerika ve Avrupa'ya yapalım diye teklif götürdü. Ve birlikte four chan ismini verdikleri forumu oluşturdular.
Ee tamam. Aleykümselam.
Amerika Avrupa bölgesinde sitenin ana sorumlusu ve şirketin sahibi Christopher olarak belirlendi.
Aleykümselam.
four chan ilk başta Japon anime ve mangalarının paylaşıldığı bir yerdi. Zaman geçtikçe yeni yeni
Arkadaşlar deprem hala mı oluyor ya? Ne olmuş? Ha, siz yeni geldiğiniz için yazıyorsunuz. Tamam tamam, biliyoruz biliyoruz, haberimiz var.
yeni kullanıcılar foruma katıldığında animelerden çok oyunların tartışıldığı bir yer haline dönüştü.
Tamam.
Sonrasında forumun gaming kısmı büyüdükçe içerideki insanlar Project Xenology ismini verdikleri projeyle ilk internet mimlerini üretmeye başladılar. four chan iki bin altı yılına
Aa, four chan mi bulmuş Pepega'yı falan?
Teknoloji ismini verdikleri projeyle ilk internet mimlerini üretmeye
four chan bir yerden tanıdık geliyor bana da.
başladılar. four chan iki bin altı yılına geldiğimizde yirmi milyon kullanıcısıyla internetin en büyük forumu haline gelmişti. Ancak bir gün four chan üzerinde çok garip bir olay yaşanacak ve her şey değişmeye başlayacaktı. Hazırsanız internet tarihinin en büyük trollerinin kaynağı olan bu forumun yaptıklarına başlıyorum.
Bakalım.
E A Games iki bin beş yılında Star Wars Battlefront isimli oyunun yeni versiyonunu piyasaya duyurmuştu. Yavaş yavaş geliştirilme görselleri paylaşılıyordu.
Tamam.
E A tarafında işler iyi gitse de o dönemin forumlarında yapılan bu rezalet oyun aşağılanıyor, oyuncularsa bu oyunun çıkartılmamasını istiyordu. Bu sırada four chan Gaming kullanıcılarının aklına güzel bir plan geldi. Bu plan tüm troll ağının başlangıç saldırısıydı.
Ee?
Oyunun resmi sitesiymiş gibi görünen tüm domainleri kendi üzerine aldılar. E A Star Wars nokta com, E A Star Wars Battlefront nokta
<laughs> Kriyox aleykümselam.
com, E A Games Star Wars B F nokta com, aklınıza ne geliyorsa, hangi varyant geliyorsa forumdaki herkes hepsini aldı.
Aleykümselam.
Aldıktan sonra sitelerin dizaynını E A Games'in kendi orijinal sitesi gibi gösterdiler ve iki bin beş senesinde bu sitelerin tamamından Battlefront'un yeni oyununun iptal edildiğine dair paylaşımlar yaptılar.
Allah Allah.
E A o dönemde bu haberleri yalanlasa da unuttukları bir şey vardı. Battlefront oyununa domain almayı unutmuşlar ve forumdaki kullanıcıların adreslerin tamamını satın alması yüzünden hiçbir domain bulamamışlardı. Sonrasında açık bir alanı da buldular ve ismini Star Wars E A nokta com yaptılar. Oyunun isminde geçen Battlefront nickini kaldırmak zorunda kaldılar. Çünkü tüm Battlefront'lar sitedeki kullanıcılar tarafından alınmıştı. four chan'daki gaming kullanıcılar o kadar keyif almıştı ki bu olaydan devam etmesi gerektiğini düşündüler
Oğlum bunlar bayağı bildiğin sağlam hareket etmişler lan.
ve sırf bu olayları yapmak için gruplar kurmaya başladılar. Bu olayın ardından birçok insan four chan üzerinde toplanıp piyasada popüler olan neredeyse bütün oyunları trollemeye başladı. four chan üzerindeki trolleme etkinlikleri her hafta bir kere olmak şartıyla binlerce kişinin katıldığı sıradan bir
Troll de trolü çeker. Öyle bir topluluk olur ki burası var ya.
aktiviteye dönüştü. Zaman geçtikçe daha büyük yerleri trollemeyi istediler ve altı yüz elli dokuz bin kişilik yeni troll planlarını hazırladılar. Justin Bieber iki bin on yılında ününün arttığı sıralarda Amerika dışında konserler vermek istiyordu. Ancak nerede yapmak istediğini kararlaştıramamıştı.
Ee?
Yanındaki insanlardan biri de neden bunu internet üzerindeki insanlara sormuyoruz dedi ve ardından internette tüm ülkelerin listelendiği bir oylama başlattılar. Bu haber
Ya bunlar da gidip <laughs> dünyanın en saçma yerini mi seçti?
anında four chan üzerinde duyuldu ve forumdaki insanlar hareketlenmeye başladı. Hemen aralarında tartıştılar
<laughs> Egemen hoş geldin.
ve Uganda Somali arasında
<laughs>
gidip geldiler. Sonrasında kullanıcılar daha iyi bir fikir buldu ve Kuzey Kore'yi seçti. Tam altı yüz binden fazla kullanıcı oylamada Kuzey Kore'ye oy verdi ve bu oylama bu şekilde son buldu. Justin bu oylamayı baz alırsa Kuzey Kore'de konser vermek zorundaydı. Ama yaptığı açıklama sonrasında burada bir konser vermeyeceğini ve bir daha böyle bir oylama yapmayacağını duyurdu. Bu olaydan sonra tüm internet aleminde Justin Bieber'ın Kuzey Kore'de konser verdiği mimleri dönmeye başladı. Yıllarca unutulmayacak bu olay four chan tarafından yapılmış inanılmaz bir trolldü.
Bunlar neymiş lan? Bayağı bildiğin Bu ne oğlum?
Peki burada durup zirvede bıraktılar mı? Hayır, işin cıvkını çıkardılar ve herkese saldırmaya başladılar. iki bin on iki senesinde Fiverr ismindeki bir uygulamada yeni bir
Fiverr'ı ben nereden hatırlıyorum? Fiverr neydi? Fiverr bu freelance. Aa aynen aynen aynen. Ne five M'i oğlum, adam five M diyor ya. <laughs> Ne five M oğlum? Freelance çalışmalar yapıyorlardı. Tamam tamam tamam. Ha şu Igor'un bulunduğu şey Fiverr. <laughs>
bir troll keşfettiler. Hintli çocuklara yardım amacıyla para yollayıp onlara istediğinizi söyletebildiğiniz bir işvereni tuttular. Bu sayede oradaki çocuklara istediğinizi okutabiliyordunuz. Ayrıca işte para desteği vermiş oluyordunuz.
Tamam.
four chan'de bununla alakalı bir konu açıldı ve Hindistanlı çocukların okuması için Hitler did nothing wrong cümlesi devam etti.
Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Tövbe estağfurullah ya.
Ve yavaş yavaş Twitch'in popülerleşmesiyle beraber tüm trollcüler gözünü buraya dikti. Önce ufak ufak başladılar. Şubat iki bin on beşte gözlerine kestirdikleri yirmi beş otuz izlenen bir çocuk yayıncıyı trollemek istediler. Yayıncının sesinin kötü geldiğini ve chat'e help Skype yazdığında Skype üzerinden ona bir dosya geleceğini, onu açtığında düzeleceğini yazdılar. Hemen çocuğun Skype adresini
Hayır arkadaşlar, bizlik bir şey yok oğlum. Ne cici, hemen şey yapmayın. Yersek de ban. Bakarız başımızın çaresine, abartmayın ama millet neler yapıyor, ban yemiyor ya. Konuşturtmayın beni kardeşim ya. Ban yersem öyle bir şey yok, yemeyeceğim de.
buldular ve Twitch T V Support bir isimli hesaptan Twitch Audio Fix iki bin on beş isimli bir nokta bat dosyası gönderdiler. Bunu indirip açan çocuğun bilgisayarı yayın esnasında kilitlendi ve bir anda yayın
Tabii oğlum biz burada belge, aynen öyle. Buradaki olay şey, o adamı öven, o adamı yani anladınız siz yani, onun arkasında durmanız lazım. Öyle bir şey yok baba.
kapandı. Çocuk bu olaydan sonra bir daha hiçbir zaman yayın açmadı. four chan forumunda bu troller yapılırken işler iyi gitmiyordu. Çünkü içeride artı on sekiz resimler ve inanılmaz bir ırkçılık dönüyordu. Hintli çocuklara yaptırdıkları şeye dalga geçmeye karar verdiler. Ve iki bin on beş yılında Anomali isimli ünlü Counter Strike yayıncısı yayındayken
Anomaliye mi yaptılar?
four chan forumunda çıkmış bir meme ile takas teklifi gönderildi.
Hello, I'm forty-eight year man from Somalia. Sorry for my bad England. I sell I sold my wife for internet connection.
Bilmeyen yoktur bu arada.
And I am Global Elite too. Please no copy paste in my story.
Sonrasında bu yaptıkları şey dünya üzerinde bilinen bir meme haline
Bayağı evet yani. Herkes biliyordu bunu zamanında.
geldi. Hatta Türkiye'de inanılmaz ünlendi. YouTube üzerinde bu olayın paylaşıldığı beş buçuk milyon izlenmeye sahip bir video var. Bu video bir Türk tarafından paylaşıldı. Bu olaydan sonra ardı arkası kesilmeyen troller korkunç noktalara gelmeye başladı. Adresleri açığa çıkan bazı
Bunları da mı onlar yapmış?
Twitch yayıncılarının evine ambulans, polis, itfaiye göndermeye başladılar. Bazı yayıncılara terörist dediler ve evlerine özel harekat polislerini yollattılar. Ancak zıvanadan çıkan bu forumun bir sonu gelmeliydi. Tüm bu yaşananların ardından four chan sitesi ırkçılık ve işte bu polis gönderme olayları yüzünden takibe alınmıştı. four chan'in sahibi Christopher sırf bu olaylar yüzünden soruşturma geçirdi. Hiçbir olayla alakasının olmadığını söyledikten sonra iki bin on beş yılında four chan'dan ayrıldı ve Google'a geçti. Ardından aralarında
Adam yolunu yapmış kardeş.
Türkiye'nin de dahil olduğu toplam yirmi ülke yapılan bu trollerin ardından forumdaki kötü içeriklere kullanıcıların maruz kalmaması için siteye erişim engeli getirdi. Ve işte four chan'in o büyük troll ekibi yasaklamalardan günümüze büyük veya küçük bilinen hiçbir saldırı yapmadı.
Aa bak şu an hala devam ediyormuş ama. Aleykümselam Şizofren, hoş geldin. four chan ismini bu arada ben duydum da nereden duyduğumu hatırlamıyorum. Deze kaydet ya Mele, siz sizin neyiniz oğlum, siz gidin amına koyayım boş boş troller yapın. Siz bunlar üst seviye, size göre değil. Tamam dürümbüs falan yapın amına koyayım. <laughs> Baba, Paşa bak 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 bak. Paşa'yı görüyor musunuz? Hemen triggerlandı dürümbüs deyince. Dürüm artı minibüs. Ne diyoruz oğlum, ben four chan kaç yıllık üyesiyim? Master